Selam arkadaşlar, berkay berksun kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere e, bir duyurudan bahsetmeye geldim. E, Warspace bugünlere kadar çok fazla kazandırdı. Herkese bir ödüller dağıttı. Hatta e, influencerlara da şu an yaptıkları bir pick pack var. Influencer pack dağıtıyorlar. E, onu bile dağıtıyorlar ve şimdi yeni bir paket dağıtacaklar. Bu yeni paketin de hemen nereden dağıtılacağını, nasıl dağıtılacağını sizlere duyurmak istedim. E, Warspace yayıncıların kendileri hakkında konuşmasını seven e, bir oyun. Ve bunu da gerçekten çok güzel sağlayıp yapıyorlar. Oyun da gerçekten çok pahalı. Son zamanlarda çıkan en pahalı oyunlardan bir tanesiydi. Ve ama şöyle e, oyunun premium pass'ini alanlara oyun dünyaları da kazandı ve e, yarın şurada gördüğünüz gibi bir gün kırk bir saat sonra, bugün yarın saat onda, yani ayın on dokuzu onda bu pack'leri e, verecekler. Bu pack'leri nasıl verecekler, ben biraz ondan bahsetmek istiyorum. E, tanesi otuz dolardan satacak. Üçünden ikişer tane, bir tanesinden bir tane vereceklerdi ki hepsinden bire indirmişler. Hepsinden birer tane verecekler galiba artık, evet. Burada ikişer yazıyordu. Hepsinden birer tane vereceklermiş. E, hepsinden birer taneyi de şöyle verecekler. Bir burada e, garanti, mesela garanti iki tane token pack alabileceksiniz ama bu premium pass olanlara. E, ikinci bir tane N F T'si olanlara. Üçüncü ise herkese açık olarak verecekler. İstiyorsanız siz de herkese açık olarak bu kutulardan almayı deneyebilirsiniz. Emin olun ki bu oyun, e, size bilgilendirmek isterim. Alabilirseniz alın. Çünkü bu oyun her zaman e, sattığı kutular en az beş x yaptı. Yani Premium Pass'i satıyorlardı. E, yaklaşık altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz dolara. E, ve içinde en az beş bin dolar, altı bin dolarlık şeyler verdiler. Ve bu kutuların da tanesinin en kötü ben yüz elli iki yüz dolardan gideceğini düşünüyorum. Yani otuz, altmış, doksan, yüz yirmi dolara alırsanız tanesini, e, dört tanesini altı yüz dolara falan satabileceğinizi düşünüyorum. O yüzden hani kartınız yoksa bile bedava yöntemlerle deneyip alabilirsiniz. Tabii ki de bu videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. E, yaptığım da yatırım tavsiyesi değildir. Sadece benim düşüncemi sizlere dile getirdim. Bu sizin için güzel olabilecek bir yöntem. Yani yarın e, sonuçta bir şey vermenize gerek yok. Sadece otuz dolarlık wax tutacaksınız elinizde. İstiyorsanız yapabilirsiniz. İstemiyorsanız e, siz bilirsiniz. Çünkü bu oyun e, her zaman yakından takip ediyorsanız siz de görmüşsünüzdür. Kutularıyla çok pahalı bir oyun. Şimdi bakalım mesela bu oyundan Atomic Hub'dan en ucuzdan bir şey aldığımız, almak istediğimiz zaman ne kadar alabiliyoruz? Onunla ilgili hemen bir bakalım, size göstereyim. Şimdi Atomic Hub'a girdik. Mesela markete giriyoruz. Marketten buradan oyunu seçip, zaten seçmemize gerek yok. Oyun ikinci sırada, ikinci sırada ve buradan e, en ucuz yaptığımız zaman en ucuz satılan şey iki yüz on dört dolar. Bu da en ucuz N F T. E, zaten benim de cebimde bir tane en ucuz N F T'den bulunuyor şu an. Daha dolu pekler vardı ama, e, yayıncılara falan verdi. Onları sattım. Oyun bayağı güzel gerçekten. Bende Lumber Pack var. Aa, bendeki en ucuz değilmiş.
Mesela bendeki ne kadar olmuş? Hemen Lumber yazalım. En ucuz Lumber'a bakalım. Ama bendeki iki yüz yirmi beş dolara kadar yükselmiş. Bu bir de en kötü N F T oyundaki. Düşün. En kötü taş bu var. Ve bu bile iki yüz yirmi beş dolar ediyor. Yani, e, normalde ben işte yarın N F T olanların alımına gireceğim. Siz herkesin gireceği alıma girebilirsiniz. Buradan yakalarsanız yakalarsınız. Yakalayamazsanız geçmiş olsun başka projelere artık ama dediğim gibi burada yakalarsanız sizin için iyi olacak. Önceki kazançlarından bahsedeyim. Oyun Premium Pack'i Premium Pack satıyordu ve Premium Pack sattıktan sonra Premium Pack diyorum, Pass satıyordu önce. Ee, Premium Pass'in içinden Premium Pack, e, iki tane de Starter Pack çıktı ve Prem-, Premium Pass de hala insanların cebinde kaldı ve şöyle düşün, Premium Pass'i şu anki o zaman al-, e, bin dolara yakındı, şu anki fiyatı bin üç yüz dolar ve sadece bu üstüne pack'i eklemişler, üstüne pack verdiler. Premium Pack üç bin dolar, yani dört bin üç yüz dolar. Ee, iki tane de Starter Pack verdi oyun. İki tane de Starter Pack verdi. Kaçtı ben o kadar artık unuttum. dört bin üç yüz dolar etti herhalde. Bu da tanesi beş yüz dolar desek, e, beş bin üç yüz dolar. E, üstüne üstlük bir de oyunun verdiği ekstra pack mi ne vardı, ismini unuttum. Ee, ekstra değil de bir tane daha paketleri vardı. Şimdi ismini unuttum, hiç hatırlamıyorum. Ondan da verdi. Ondan da en kötü beş yüz dolara sattılar. Yani oyun en az altı bin yedi bin dolar, e, takipçilerine, oynayanlarına, kutu tutanlara, premium pass olanlara kazandırdı. Ee, bedava yine satış olmuştu. Oradan da alanlar alabildiler. Siz de dediğim gibi, ya bu bedava derken yani belli bir wax ücreti var ama bu wax ücretinde ürünler çok daha fazlaya gidiyor. Hani bu wax ücretini önemli olan kapmak. Bir de Premium Pass'i olanlar garanti alacak. Onları da söyleyeyim, Premium Pass'iniz varsa garanti alabiliyorsunuz. Bu duyuruyu ka-, e, kaçırmayın diyorum. Güzel bir, e, duyuru oldu. Ben de kendi cebimde dediğim gibi bir tane N F T tutacağım bu projeye girmek için. Bu projenin zaten önceki map'inde road map'ini, e, falan fistan inceliyorum. Şöyle bir oynanış videosu var burada. Nerede play? Warspace Game miydi? Aa, burada bir yerde oyna vardı ama N F T Game, durun bakayım şurada oynayı bulalım. Oynadan da size göstereyim bunu. Warspace Income. Allah Allah, oyunun yerini bulamadım nedense. Buradan buy pack deyip de bu arada ulaşabilirsiniz siteden. Ama Discord'larında announcement kısmında daha kolay oluyor. Bak announcement kısmı. Bu food pack'leri falan ne kadar satılacak daha garantisi yok. Çünkü oyun yarın çıkıyor. Ee, yarın çıktıktan sonra, e, satılmaya başlayacak. Yarın çıktığında bakalım food pack falan gelmiş mi? Gelmemiş olması lazım. Yarın oyunla birlikte satılacak. Bakın gördüğünüz gibi yok. Hani oyunla birlikte satılacak. Oyunla birlikte satılmasının amacı da herkes böyle hype olacak ve hype olduğu için pahalıdan pahalıdan alabilirler. İnsanlara pahalıdan pahalıya, e, kitleyebilirsiniz. Tabii ki de çok ucuza satmamaya çalışın. Çünkü bu oyunda kim ne kadar ucuza sattıysa hep daha da pahalandı. Şu an en pahalı hallerinde yani fiyatlar. Çok güzel bir şekilde uçuş yakaladılar. Onu söyleyeyim.
Başka söylemek istediğim, Twitter'larından da haberleri takip edebilirsiniz. Ve yarın sizlere e, güzel bir videom olacak. Yine Wax ağındaki bir oyundan bahsedeceğim. O da Wax ağının altıncı oyunu. E, şöyle göstereyim. E, Krypton Robot'tan bahsedeceğim. Merak ediyorsanız yarınki videoyu da asla kaçırmayın. Ve sizlere Abyss rehberi istemiştiniz. Onunla ilgili de bilgiler vereceğim. Merak etmeyin. Eee... Bilmeyi, kullanmayı bilmiyorsanız da baksa onun için de ileride yardımcı olacak falan videolar çekerim ve çok dolandıran, scam yiyen arkadaşlarımız oluyor. Ee, onlar için de güzel video çekmeyi düşünüyorum. Yayınlarıma hep geliyoruz. Yanlış adresi attık. Ah şunu yapamadık, bunu yapamadık. Onlara özelde çok güzel şeyler, videolar çekmeyi düşünüyorum. Onları izlesinler, scam'e yakalanmasınlar. Daha yeni uyandığım için videoyu yeni çekiyorum. Şimdi birazdan da yayına geçeceğim. Twitch yayınımıza da beklerim. Twitch yayınında olacağım. Ee, sizlere çekiliş de ayarlamaya çalışıyorum. Twitch yayında da verdiğim çekilişte oluyor. Ee, zaten bizim şöyle bir olayımız var. Adamant coin'imiz de uçuş yapmış. Onu da biliyorsunuzdur. Ee, inşallah daha da uçmaya devam eder ama tabii ki de o da yatırım tavsiyesi değil. Siz kendi iradenizle, kendi e, zihninizde girecekseniz girin. E, söylediklerimi yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Son olarak eklemek istediğim başka bir şey diye var mı diyorum. O çekilişi unutmayın. bir saat otuz dört dakika sonra, yani yarın saat onda olacak. Onu unutmayın, e, satış. Food falan ne, ne işe yarayacak? Bunlar oyun materyalleri. Food, stone, gold, wood. Bir de durun. Şunları alırken en önemlileri arkadaşlar food ve gold. Hani önce alacaksanız food ve gold'u almayı düşünün. Onlar çok daha pahalı olacaktır. Yani şunlar wood ve taşın e, N F T'leri en ucuzu. Büyük ihtimal e, madenleri de en ucuzu olur. Ama gold ve food'un e, madenleri daha pahalı olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü e, bunların ikisinin N F T'si de daha pahalı. Bunların ikisinin N F T'leri daha ucuz olduğu için bu ikisinden alanların daha çok yaşayacağını düşünüyorum. Yani daha çok fa-, fiyata satacaklar. Özellikle food en pahalısı olacak çünkü food'dan dört yüz adet var. E, diğer hepsinden sekiz yüz varken food'dan dört yüz adet olması neyi sağlıyor? Food daha az olduğu için daha değerlidir. Bildiğiniz para gibi. Hangi para daha az basırsa daha değerlidir misali gibi. Tabii ki de başka etkileyen yan faktörler oluyor ama bu da etkileyen yan faktörlerden bir tanesi. Biraz float tarzı bir e, video oldu ama sizlere bu bilgiyi vermek istedim ve e, Warspace'e de teşekkür etmek istedim. Buradan bize de gerçekten influencerlara da çok güzel şeyler sağladılar. Ben uzun zamandır hiçbir oyunun influencerlara bu kadar şey sağladığını görmemiştim. Sadece tabii ki de YouTube ve Twitch yayıncılarına değil, e, herkese bunu sağladılar. Discord sunucularını, web sitelerini aşağı koyarım zaten, oradan bakabilirsiniz. Ee, yarın güzel bir oyunumuz devam ediyor. Yarın belki üşenmezsem, yani vaktim olursa, çok oyun oynuyorum o yüzden olmuyor. İki video bile atabilirim size. Bir de Abyss Rehberi çekeriz, mis gibi seviniriz. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like'ları, yorumları atmayı unutmayın. Bunları çok aksatıyoruz. Ee, bizi Twitter'dan takip edip Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın. Discord sunucumuzda beş yüz otuz altı kişi var ve herkesi cevaplıyorum gördüğünüz gibi. Ee, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.